Emekçi halkımız ve emekçi işçi sınıfı, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü basın açıklamamızın konusu asgari ücret. Öncelikle asgari ücrete ilişkin on beş gün boyunca bütçe görüşmeleri bütçe görüşmelerinin yapıldığı mecliste şunu gördük, gözlemledik. Hemen hemen iktidar blokunun dışında muhalif partilerin tümü de aşağı yukarı e, yakın bir e, tutumda oldular. Bu bütçe iki bin yirmi dört yılı bütçesi işçi için, emekli için, küçük esnaf için, engelli için, kirayla oturan e, halkımız için, Alevi emekçileri için, halkı için ve Kürt halkı için. Bugün ve geleceğe dönük olarak somut herhangi bir şey vaat etmiyor. Bu bütçe sermayenin bütçesidir, rantiyenin bütçesidir, küresel faiz lobilerinin bütçesidir. O açıdan belki ek olarak denilebilir ki, din demiyorum, altını çizerek söylüyorum, devletli dinin bütçesidir. Şimdi asgari ücret kavramı üzerinde durmamız lazım. Bu kavram küçültücü bir kavramdır. Ne demek asgari? Yani kapitalizm zaten tarihsel olarak işçiye, ücretli emekçiye bakışı her daim şu olmuştur. Ben öyle bir ücret ödeyeyim ki işçiler benim için bir sonraki ücreti köle olarak çocuklarını yetiştirebilsinler. Aslında bu bakışla bakıldığı zaman tarif edilen asgari ücret değil, genel olarak ücret kavramının kendisi zaten kapitalist sistemde böyle belirlenir. Türkiye'de de zaten asgari ücretin normal ücrette dönüşmesinin temelde yatan da budur. O açıdan biz bu asgari ücret kavramını reddediyoruz ve sermaye tanınan azami kar, işçiye tanınan asgari ücretin temelinde yatan bakış açısını, sömürü düzenini, sömürü düzenini de şiddetle reddediyoruz. İşçileri, emekçileri, aydınları bu sömürü düzenine karşı mücadele çağırıyoruz. Türkiye'de asgari ücreti kim belirliyor?
Asgari ücreti belirleyen komisyon, Türkiye İşverenleri Sendikası, hükümet yani Çalışma Bakanı ve sendikalar. Sendikalar adına da Türk İş. Bir kere sendikalar adına katılan Türk İş, işçi sınıfından yana sağlıklı tutum alsa bile zaten zaten üçte iki işçi aleyhine bir bileşen vardır. Yani hükümet iktidar ile işverenler sendikası istedikleri kararı zaten komisyonda çıkartabilirler. Buna geçen yıl ibreti alemdir. Türk İş Genel Başkanı'nın ya asgari ücreti biz yüksek tutarsak diğer özel sermayede de çalışan işçilerin çalıştığı iş yerleri işverenler zorlanırlar diyen bir sendika başkanının pozisyonu da dikkate alındığı zaman söz konusu asgari ücret komisyonda işçi lehine herhangi bir şeyin çıkmayacağı açıktır. Zaten çıkmasını da beklemiyoruz. Şimdi sorun asgari ücretin artırılması değil. Asgari ücret artırıldıkça asgari ücretin artırılmasının ardında geçen birkaç ay içerisinde hatta daha asgari ücret arttırılmadan önce gelen zamlarla tırmanan enflasyonla zaten gelecek olan asgari ücret zamı eritilmiş oluyor. O bakımda bizim önerimiz, biz diyoruz ki mesele asgari ücretin ya da işçilerin ücretinin artırılması değil, hayat pahalılığının, zamın, enflasyonun, kiraların durdurulmasıdır. Durdurulsun hayat pahalılığı, zamlar, kiralar, enflasyon, asgari ücretlerin yükseltilmesine gerek yok. Türkiye bu açıda bakıldığı zaman gıda enflasyonu bakımında O E C D ülkeler içerisinde birinci sırada. Ekim iki bin yirmi üç tablosu, tablosu. Bu net gösteriyor ki hükümet yetkililerinin bütçe görüşmeleri boyunca enflasyona dair, dair onca konuşmalarına rağmen tablo budur. Veri budur. Verinin çıplak söylediği şey enflasyonda Türkiye O E C D ülkeleri içerisinde birinci. Tablo bu iken gıda enflasyonunda ve önemlisi şeyde <coughs> kira artışlarında Türkiye'deki durumunu gösteriyor. Altta kırmızı çizgi kira artışlarının son yılda nasıl, son iki yılda füze hızıyla tırmandığını gösteriyor. İşte söylediğim şey bu. Kiraların artışını durdurun, enflasyonu durdurun. Asgari ücret meselesi, ücret meselesi artırılması da olur. Çünkü esas mesele Fiyat artışlarının, enflasyonun ve e, kiraların olağanüstü hızla tırmanmasıdır. Şimdi asgari ücrete ilişkin çok da övündüler hükümet yetkilileri. Bizim asgari ücret şu kadar dolara denk düşüyor dünyada, şöyle önemli bir iyileşmeyi içeriyor ve benzeri söylediler. Fakat asgari ücret konusunda da tablo hükümet yetkililerinin, Çalışma Bakanı'nın iddia ettiği gibi değil. Bu yakın vadedeki tablo asgari ücret konusunda Türkiye O E C D ülkeleri, şey, Avrupa ülkeleri içerisinde sonda dördüncü, en altta dördüncü sırada. Şu anda asgari ücretin dolar karşılığı üç yüz doksan beş dolar. Varsayalım ki zam geldi. yüzde elli zam yaptılar. Ama zaten süren, yükselen enflasyon, artan kiralar, zam, hayat pahalılığı ve nefesini tutmuş her bütün sektörlerin belirlenecek olan asgari ücretin hemen ardında yapılacak olan zamlarla zaten asgari ücret tekrardan muhtemelen üç yüz doksan beş doların da altına düşürülecektir. Bu nedenle tekrar söylüyoruz. Mesele fiyatların artışının durdurulmasıdır. Asgari ücretin yükseltilmesi değil esas itibariyle. Aynı tabloyu biz şeyde görüyoruz, çalışma saatlerinde görüyoruz. Küresel trend dünyada haftalık iş gününün dört güne çekilmesi yönünde bir şey var, bir faaliyet var, bir çalışma var, bir deneyim var, bir pratik var. İngiltere bunu denedi, Belçika denedi, Hollanda denedi. Yani tartışılan şey, hatta İngiltere'de tartışılan, denenen ve dendi ki haftalık dört günlük çalışma pratiği işçinin daha verimli olduğunu gösterdi. Küresel trend haftalık iş gününün düşürülmesi ya da iş saatlerinin altı saate düşürülmesi yönündeyken Türkiye'nin acı gerçeği iş saatleri konusunda da çalışma saatleri konusunda da en tepededir. En yüksek. Halen bunda ısrar ediliyor. Bu resmi veri ya fiilen on iki on üç saat çalıştırılan, o açıdan biz öneri olarak şunu dile getirmiştik.
Daha önce de ben bu kürsüde emekle ilgili yaptığım bir basın açıklamasında demiştim ki biz önerimiz parti olarak iş, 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 altı saatlik iş, herkese iş. Herkes altı saat çalışsın, kimse işsiz kalmaz. Bugün Türkiye'nin de işsizlik meselesinin çözümünde ana anahtar budur. Bu mesele çözümlenirse işsizlik çok kısa sürede çözülür ve mesele önemli ölçüde e, aşılır. Şimdi yoksullukla ilgili, asgari ücretle ilgili konuşurken bir veri daha sunmak istiyorum size. Mecliste de bu tabloyu paylaştım ben. Dedim ki bu harita bölücü bir haritadır. Haritanın batısı zengin, komple, doğusu Kürdistan bölgesi. Acı gerçek budur. Komple yoksul. Bu haritayı ben yapmadım. Bu haritayı TÜİK yaptı. Ve yeni harita. Mecliste sunduğum harita. Buna bir isim koyun dedim. İster buna Doğu ve Güneydoğu deyin, ister buna Kürdistan deyin, ister buna Kürt ağırlıklı kentler deyin. Bu harita çok net bir ayrım ortaya koyuyor. Yüz yıldır Cumhuriyet rejimi, onun bütün iktidarları diyorlar ki biz bölgeler arası eşitsizliği gidereceğiz. Hem kurmacı diyor, ser sera serçava. Baş baş göz üstüne. Peki ne oldu? Giderildi mi? GAP yapıldı. D A P yapıldı, değil mi? G A P'ın hedefi neydi? Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, halklarımız, G A P'ın amacı şuydu. Başta Urfa olmak üzere kapsadığı dokuz ilde geri kalmışlığı gidermek, gayri safi milli hasılayı artırmak, bölgeler arası eşitsizliği aşağı çekmek. D A P'ın amacı neydi? Resmi adıyla Doğu, Güney, Doğu Anadolu'da aynı amaç güdüyordu. Peki ne oldu? Yine TÜİK verisiyle bakın. TÜİK verisine göre burada en yoksul kişi başına düşen gayri safi milli hasılanın en dibinde olan üç tane il vardır. Urfa, Ağrı, Van. İkisi, ikisi D A P bölgesi, biri G A P bölgesi. Ne oldu peki? Burada negatif bir ayrımcı politika izleniyor. Bu harita, mecliste de dedim, bu harita saatli bombadır. Türkiye'de gerçekten ciddi bir sosyal demokrat parti olsa, şu siyasetin dışında mevcut iktidarı perişan eder sandıkta. Ama maalesef Türkiye'de sosyal demokrat bir hareket yok. Çünkü o diyor ki ben ekonomik verilerle, ekonomik krizin sonuçlarıyla oynarsan bu devlete zarar verir diyor. <coughs> Sonuç olarak şunu diyoruz.
Devlete çağrımız, hükümete çağrımız bu haritayla ilgili, TÜİK'in haritasıyla ilgili bu sorunun aşılması için somut, anlaşılır, ikna edici bir plana ihtiyaç var. Yani yapacağız, edeceğiz, ediyoruz, yapıyoruz, sonuç yok. Mecliste bir kolos yöneticisiyle Stalin söylemi üzerinde dile getirmiştim. Sonuç buğday ekildi mi demiş, yok. Öne konuşuyorsun. Sonuç D A P GAP yapıldı. Ayrım giderildi mi? Yok. Bunu nasıl gidereceksin? Bunun üzerine durun. Sorun silahta, savaşta değil. Bu haritayı düzeltmektedir. O zaman çok şey düzelir. Bitiriyorum. Asgari ücretle ilgili bizim alternatif önerimiz, asgari ücret on bir bin dört yüzden yok on yedi bine çıkarılsın, yok yirmi bine çıkarılsın, yok bilmem on altı bine çıkarılsın meselesi değil. Tabii ki yükseltilsin. Mesele şu. Bir işçinin ailesiyle birlikte ekonomik, sosyal, kültürel yaşamını sürdürebileceği bileceği bir yaşam ücretinin belirlenmesidir. Bunu da Türkiye çapında işçiler ve sendikalardan belirlenmiş bir komisyonca bu işçilerin ailesiyle birlikte ekonomik, sosyal, kültürel yaşamını belirleyecek olan yaşam ücretinin belirlenmesini öneriyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.